Herkese merhabalar. 1. sınıf Eylül programımızı açıklıyoruz ve artık 1. sınıflar başlıyor.
Oo, süper öğretmenim.
En güzel, en güzel sınıf 1. sınıf. Zaten adı üzerinde. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? 1. sınıfa gidiyorum.
Bir numarayız.
Bir numaralı sınıf yani 1. sınıf başlıyor. Artık hayatımızdaki en önemli şeyi öğreneceğiz. Nedir? Okuma yazmayı öğreneceğiz. Mükemmel bir sınıfa başlıyoruz. Bizler de Tonguç Akademi olarak sizlere Eylül ayı programımızı hazırladık. Yeni döneme kendinizi hazırlamanız için çok güzel motivasyon videoları, rehberlik videoları, aynı zamanda beslenme, okul çantası, kitap okuma, buna benzer etkinliklerle alakalı yani resimli kitapları okuma, buna benzer etkinliklerle alakalı harika videolar hazırladık. Bunları 1. sınıf kanalımızda bulabilirsiniz. Peki Eylül ayı programımız hazır. Burada 6 Eylül'de okulumuza başlıyoruz değil mi Eylül?
Yaşasın ya, yaşasın. En sevdiğim şey okula başlamaktır öğretmenim.
Evet, okula esasında biz zaten anaokullarımızda biz zaten okula hazırlık yapmıştık. Okul ön hazırlığını yapmıştık. Şimdi artık gerçekten 1. sınıfa başlıyoruz ve mükemmel bir şekilde artık okuma yazmayı da öğreniyoruz. Bu Eylül programımızda senin planlı programlı bir şekilde okuma yazmayı öğrenmen için, konuları kavraman için ve tabii ki öğretmenlerimiz bize küçük küçük böyle tatlı tatlı ödevler verecek motivasyon videolarımız var. Onları da yapacağız ve harika bir şekilde hem daha iyi okumayı öğreneceğiz, hem daha güzel yazmayı öğreneceğiz ve ana dilimizi, Türkçemizi mükemmel bir şekilde kullanacağız. Sana özel her ay programlarımıza gelmeye devam edecek. Dolayısıyla mutlaka Tonguç Akademi 1. sınıf kanalını takip etmeyi unutma. Bundan sonrasında da 2. sınıfta, 3'te, 4'te hep birlikte çok güzel başarılara ulaşacağız. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yorumlara ailenle birlikte yazabilirsin. Soruların varsa sen söyle, onlar yazsınlar. Hadi bakalım derslerine başarılar evladım.